Seni yiyebilir miyim?
İkinci el güzel.
Birazcık hemen yapabilir miyim?
Elinize sağlık. Daha yirmi bin zırh kasacaktım.
Birazcık buradan yiyeyim ne olur.
Çok erken bitti ya.
Yoksa buradan mı yiyeyim? <laughs> Öpeyim mi bir kere ne olur?
Çabuk bitti, ben daha yirmi bin zırh kasacaktım ya.
Ha, gıdı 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 gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Gıdı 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 gıdı. Teyzeyi seviyor musun?
Evet.
Ben de seni çok seviyorum. Sarılalım.
Evet.
<laughs> O zaman seni gıdı gıdı.
Ben de sana yapalım. Da uzan bu.
Sen mi gıdı bana gıdı gıdı yapacaksın?
Evet.
Ama ben çok gıdıklanıyorum.
Da da.
Tamam. Hadi yer değiştirelim. Dur.
Ben de işte.
Hadi. Ama çok gıdıklama, tamam mı? <laughs> Ama çok gıdıklama bak. <laughs> Ben korkuyorum, tamam.
Tamam.
<laughs> Tamam hadi kaldırdım kollarımı, gıdıkla. <laughs> Ben de bir kere öpeyim ne olur. Oh mis mis. Teyzesinin balı. Gıdı gıdı gıdı. <laughs>
Yaptım sen bunu bunu yap.
Sen mi ben mi sana gıdı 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 yapayım?
Evet.
Olur.
Tamam.
Süper olur hem de.
Evet.
Bence de. <laughs> Hmm.